Merhabalar sevgili Başaklar, baylar ve bayanlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım Başak Burcu bay ve bayanlarını bu hafta gün gün tarot açılımında neler bekliyor olacak? Kartlarımızın sizlere mesajları nelerdir? Evrenden sizlere bakalım ne tür mesajlar gelecek, uyarıcı, en müsbet cevaplar gelmesi temennisiyle diyelim. Uyanlar sizlerin, uymayanlar da evrenin olsun arkadaşlar. Değişim dönüşüm için evrenin olumlu enerjilerini kendinize doğru çekin. Olumsuzlukları da gönderin çıktığı alana doğru. Bakalım. Bu arada kanalıma destek veren, abone olan, beğeni yapan, ufak da olsa yorumunu esirgemeyen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Süper teşekkür yapmak isteyenler de yapabilirler. Bilmeyenler için orayı konuşuyorum. Evet, bakalım sizlere kartlarımız neler söyleyecek, mesajları nelerdir? Aşk, iş ve kariyer anlamında kartlarımızın sizlere mesajı nedir dedim ama bakalım ekran gitti mi acaba? Aa, ekranım gitmiş. Neyse, düzelttim. <clears throat> Pardon, pardon, pardon. Oley, oley, oley diyelim. Olay gelişmeler olacak hayatınızda. Hem de öyle böyle değil arkadaşlar. Büyük bir değişimi kucaklayacaksınız. Kaygılara, endişelere son veriyorsunuz. Cumartesi günü gene sizlere yol göründü. Pazar günü geçmişte yediğiniz ihanetlerin darbelerini hala üzerinizden atamıyor olabilirsiniz. Veyahut da o gün içerisinde böyle yasak aşklar, skandal durumlar, üçlü ilişkiler, aşk üçgeni de gündem olabilir. Aşk üçgenine dikkat etmenizde fayda var diyor. Yani o şekilde söylüyor. Ticari anlaşmalar, ortaklıklar. Bakın, size ihanet eden, size hıyanet eden o kişi affet beni diyor olabilir. Sizden af dileyecek.
Resmen burada size bir hıyanetlik, bir ihanetlik peşinde olan o kişi sizden af dileme enerjisinde olacak diyebilirim. Affet beni diyor arkadaşlar. Beni affet diyor. Olumsuz kartlarımız da geldi ama güneş kartı geldiği zaman ne kadar olumsuz kartlar gelse de hepsini silip süpürme özelliğine sahip. Yalnız kalmak istiyorum diyorsunuz. Ruhsal sorunlar, yolumu kaybettim, ne istediğimi bilemiyorum. Yani şu aralar hakikaten sizler bile <clears throat> ne istediğinizi bilemiyor olabilirsiniz. Yani iş ile alakalı olabilir, aşk ile alakalı olabilir, çalıştığınız, çaba verdiğiniz konularda dahil olmak üzere ben ne istediğimi kendim bile bilemiyorum. Hangi yöne gideceğimi şaşırdım. Ne yapacağımı, ne hangi yönde ilerleyeceğimi ya da ilerlemem gerektiğini şu sıralar bilemiyorum. Benim için ne doğru, ne yanlış. Tek bildiğim şey var. O da birazcık kafa dinlemek, yalnız kalma ihtiyacı. Bir yere ya da bir şeylere bağlı kalmak diyor. Gereksiz takıntı, saplantılı, sabit fikirli olmaktan kaçınmanızda fayda var. Yaşamda olan değişime uyum sağlayamamak diyor. Yani bu hafta içerisinde belki de hayatınızda ciddi anlamda değişimler sizleri bekliyor olacak. Yani değişimleri kucaklamanızda fayda var. Sizin hayrınıza olacak diyor. Gerçekleştirmek istenilen her ne ise onun için çabalar, çareler arıyor olabilirsiniz. Bu yolda gizli bir çaba sarf etmek, saklanan, bilinmeyen gerçekler. Bakın, saklanan diyor, bilinmeyen gerçek. Saklı gerçekler ya da bilinmeyen sırlı olaylar meydana gelebilir ya da olay gelişmeler. Duyacaklarınıza, göreceklerinize şaşırabilirsiniz. Bir takım saklanan ve bilinmeyen gerçekler açığa çıktığında sizler bile duyduklarınıza şaşıracağınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz diyor. Dikkatli olun, etrafınızda saplantılı birileri var ise bu kişilere karşı da son derece dikkat etmenizde büyük bir fayda var. Hangi konuyla alakalı çok ama çok istediğiniz şey ne ise çabalarınız meyvesini veriyor. Çok istediğin o şeye kavuşuyorsunuz.
Bay olun, bayan olun. Neyi çok istiyor iseniz o şeye bu hafta içerisinde yakınlaşma, yani çok yakında istediğin o şey olacak diyor. İnşallah da öyle olur. Pazartesi günü içerisinde dengesiz giden bir takım konular var. Hayatınızda sanki böyle hiçbir şey ama hiçbir şey yolunda gitmiyormuş gibi hissedebilirsiniz. Bunun ile alakalı bazı Başak Burcu bay ve bayanları olumsuzlukları düzeltmek için ya da bir anlaşmazlığa son vermek için yola çıkma, yola koyulma gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Salı günü içerisinde güzel bir teklif alabilirsiniz. Bu teklif sayesinde harikulade bir kapıdan içeriye doğru yürüyecek gibisiniz. Bakın, ticari anlaşmalarınız olacak. Yeni anlaşmalar imzalıyor olabilirsiniz. Bu illaki imzalayacağınız anlamına gelmiyor. Yeni anlaşmalara ve yeni sözleşmelere yöneleceğiniz ya da salı günü içerisinde size yeni teklifler sunulacağı gösterilmekte. Kısmetler, teklifler, iş bağlantıları. Yani kısmet ayağınıza gelecek. Bakın salı günü bazılarınız için çok güzel geçecek diyebilirim. Ortaklıklar, ortaklık teklif etmeleri. Bu e, yani size ortaklık da teklif edilebilir. Ortak böyle bir işte çalışma gibi konunuzda gündem olabilir. Bazı yerlerden teklifler arka arkaya gelecek gibi. Üzerinize bir dönem kara bulutları çekmiş olabilirsiniz. Bunların hepsinden bertaraf olacaksınız. Hanenin üzerinden kara bulutlar dağılacak. Bir takım karanlık olaylar, karanlık silsileler başınıza doğru haneye çöreklenmiş olabilir. Haneye çöreklenen kara bulutlardan kurtulacağınız gösterilmekte. Güneşli günler yakında, güneş tepenizde. İstek ve arzularınıza giden yolda çok yakında olumlamalar sizleri bulacak. Çarşamba günü, evet, e, sizlere yeni teklifler, yeni sunumlar, salı günü zaten ticari anlaşmalar, imzalar, e, ortaklıklar teklif edilecek. Bazılarınız yapabilir. Bazılarınıza da e, çarşamba günü içerisinde olumlu bir haber, böyle yirmi otuz yaşlarında birisinin, genç birisinden size güzel, müjdeli bir haber gönderilebilir. Ama ve lakin bakın ayrılmalara dikkat edin. Fincanımızda silah, yani tez haberi işaret eder ama tarot okumalarımızda maalesef ki ayrılmaları temsil ediyor. Dikkatli olun, hiç kimseye uymayın. Ee, sizi ayırmayı, yani kafayı size takmış birileri olabilir. Sizi ayırmaya uğraşan, ayırmaya çalışan, bu imkansız durumlar olabilir. Sevdiğiniz kişi olabilir, eşiniz, karınız ya da kocanız. Artık hayatınıza hangisi uyar bilemiyorum ama aşk anlamında sizi birinden ya da birini sizden uzaklaştırmak isteyen, ayırmak isteyen birileri olabilir. Ama asla ve asla sizi birbirinizden ayıramayacaklar diyor. Evet, sizler böyle <clears throat> sanki yalnız kalma enerjisinde olabilirsiniz ama bu kendiniz ile alakalı bir durum. Yani ruhsal sıkıntılardan arınacak gibi görülmektesiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim derken ekran gitmiş, gene düzelttim. Yani hakkınızda hayırlısı olsun. Şöyle ki hani imkansız durumlar olabilir. Yani ayrılık ya da ayrılmamak tabii ki birazcık da sizlerin elinde, birazcık da kaderin elinde. Ama gene de temkinli olmanızda fayda var. Buradaki bu silah kartı geldiyse birilerinin sizi aşk anlamında bir kimseden ayırmak istediğini göstermekte. Zaten pazar günü bakın yasak aşklar, tehlikeli gönül ilişkileri ya da skandal durumlar olabilir. Eğer ki size ihanet eden birisi var ise bu da bu kişi de sizden af dileme ya da affetme enerjisinde olunabilir diyor. Gene çarşamba gününe de ayrılma, sizi birilerinden ayırma gibi düşünceleri olan kişiler olabilir. Çoğunlukla bu kişilere mahal ve fırsat vermeyecek gibisiniz. Her kim sizi ayırmak istiyor ise böyle asla ve asla sizi ayıramayacaklar. Çabalarınız, emekleriniz boşa gitmeyecek. Çabalarınız meyve veriyor. Sevgili Başaklar, güneş kartı çıktığı zaman tüm olumsuzlukları da zaten <clears throat> yutuyor demiştik. Perşembe günü korkularınız var, kaygılarınız var, üzüldü, üzüldüğünüz durumlar var. Ya böyle sizi kurban etmeye çalışan birileri olabilir ama unutmamalılar ki kurban edileceğinizi hissettiğiniz an iki cambaz bir ipte oynamaz diyerek sizler de karşı tarafı kurban etme eğiliminde olabilirsiniz. Yani kurban öyle olmaz, böyle olur diyeceğiniz bir zaman dilimi olabilir. Özellikle Perşembe günü size karşı hıyanetlik peşinde olan birilerine karşı tavrınızı koyacak, gardınızı alacaksınız. Size zarar vermelerine müsaade tabii ki etmeyeceksiniz. Uyanık olacaksınız. Yani kartlarımızda sana zarar veremezler diyor zaten. Güneş kartı ile tüm sıkıntıları üzerinizden atıyorsunuz. Olay gelişmeler gündeminizde olacak.
Cuma günü Koç burcunda bir bayan yüzünden sevdikleriniz ve sevenlerinizle aranızda açılmalar olmuş olabilir. Burada bir kara kedilik yapmış gibi görünüyor. Tüm herkesi birbirine katan, tüm herkesi birbirine düşman eden Koç burcunda bir tane bayan var etrafınızda. Bu <clears throat> etrafınızda yakınlarda dolaşan biri de olabilir. Bu kişiye karşı uyanık olacaksınız. Bakın burada yıkılan kule diyor. Buradaki yılana, buradaki pitona son derece <clears throat> dikkatli olmanızda fayda var. Temkinli olacaksınız arkadaşlar. Hanenizi yıkmak isteyen, haneye nifak sokmak isteyen kişilere karşı uyanık olun diyor kartımız. Kocaman bir yılan, kocaman bir kobra burada görülmekte. Her kim ise bu kişi asla ve asla amacına ulaşamayacak. Haneye nifak sokmak isteyen o kişi ya da kişiler amacına ulaşamayacak diyor kartlarımız. Neden mi? Bakın, en olumlu kart, güneş kartı buraya geldiyse bu sıkıntılı kartların hepsini üzerinizden atacak. Evet, yuvanızı yıkmak isteyen, hanenize nifak sokmak isteyen, sizi birilerinden ya da birilerini sizden ayırmak isteyen kimseler olabilir. Bu kimselere karşı uyanık olacaksınız. Son derece tedbirli ve temkinli olacak gibi görünüyorsunuz. Sizi yanlış yönlendiren, tüm koç burçları bu şekilde olacak değil. Etrafınızda bir tane yakınlarınızda Koç burcu enerjisinde bir bayan yüzünden dedikodu yapmayı seven, başkaları konuştuğunda, başkaları doğru bir cümle kullandığında aa falan kez dedikodu yapıyor, herkesi birbirine kırdırıyor diyen ama kendisi hunharca herkesin dedikodusunu yapan ve her dedikodu yapışında aynı mottoyu uygulayan, insanların beynini yıkamayı çok iyi bilen bir yapıya sahip olan bir kişi görülmekte. Ben doğruları konuşuyorum diyerek doğrular ile alakası olmayan kelimeleri ortaya hunharca süren o kişiye karşı dikkatli olmanızda son derece fayda var diyor kartlarımız. Çünkü neden mi? Bu insan öyle bir kafa yapısına sahip ki kendi ağzından çıkan her cümleyi başkası kullanmış gibi konuşma kabiliyeti son derece yüksek. O insanlar, hele bir de bu kişiye arkasını dönen insanlar oldu mu siz üzülecekmişsiniz, hanenizden birileri üzülecekmiş, hiç umrunda olmaz. Olmadık lafları bile olmuş gibi konuşma kabiliyetine sahip. Sadece egosunu tatmin etmek için ve karşı tarafı güya üzmek için sizin üzüldüğünüzü ciddi olarak hiç ama hiç kale almaz.
Söylenmeyen lafları bile söylenmiş gibi anlatabilir. Başkalarından, aile büyüklerinden, oradan buradan duyduğu lafları derleyip toparlayıp gıcık olduğu bir insan yapmış gibi ortaya koyup bu arada sizin üzüleceğinizi zerre umursamaz. Sizi de umursayan bir kişi değil bu. Sadece kendi egosu için birilerini birbirine katan, şeytanın dünyadaki suret bulmuş hali olan bu kişiye dikkat etmenizde fayda var. Ee, hayran bakışları üzerinize toplayacaksınız. Herkes tarafından hayranlık uyandıracak derecede asil ve asaletli olacağınız bir gün olacak Cuma günü. Cumartesi günü yolunuz var. İmparatoriçesiniz arkadaşlar. Burada güzellik, asillik benden sorulur diyorsunuz. Bolluğu ve bereketi yavaş ama sağlam adımlar ile kendinize doğru çekmektesiniz. Yani durağanlıklar, kısmetsizlikler ve basiretsizlikler yavaş yavaş ortadan kalkacak. Bolluğu ve bereketi üzerinize doğru çekeceksiniz. Aranızdan bazı Başak Burçları çocuk sahibi olmayı düşünüyor olabilir, bebek sahibi olmayı düşünüyor olabilirsiniz. Yani ya da bu hafta içerisinde sevdiğiniz bir kişinin bebek sahibi ol, doğurduğunu, dünyaya gelen bir bebeği de öğrenebilirsiniz. Bebek müjdesi de alabilirsiniz. Yürüyen bir bolluk bereket olacak gibisiniz. Bir dükkana ya da bir yere gittiğinizde, ayağınızı sürdüğünüzde sanki oraya akın akın müşteriler geliyor gibi düşünün. Toprak ana gibi düşünün. İmparatoriçesiniz arkadaşlar. Bolluğu, bereketi, hakimiyeti üzerinize doğru çekiyorsunuz. Evrenin olumlu enerjilerini inşallah alacaksınız. Güneş kartı ile de olumsuzlukları değişim dönüşüm için evrene iade edecek gibi görünüyor bazılarınız. Bakın bolluk bereket sizden yana olacak, hayatınıza hakimiyet sürecek. Pazar günü geçmişte size ihanet eden bir kişiden af dileme gibi bir enerjiler söz konusu olabilir. Hatasını anlayan, telafi etmeye çalışan birisi etrafınızda dolanacak. Böyle arkadaşlardan, çevrenizden eğer ki ihanete uğradı iseniz böyle bu kişilerden de size böyle bir zeytin dalı gelebilir. Bakın affetme kartı geldi. Sanki bu kişilerden size böyle bir zeytin dalı gelecek gibi hatalarını telafi edebilir bu kişiler. Bakalım aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizin ile alakalı ne düşünüyor dediğimde Aklınızdaki kişinin parasal yönden, maddi konular ile alakalı bir borç yüzünden e, sıkıntıları, sıkışmaları söz konusu olabilir. Ödemeler ile alakalı, borç alacak verecek ile ilgili bu aralar başı burnu yerden kalkmıyor gibi. Evet, e, böyle parasal yönden, miras yönünden bir takım konular üzerine yoğunlaşacak. Aslında siz aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyle ruh eşi ikiz alevi olabilirsiniz ama haneye nifak sokmak isteyen o kişilere dikkat edin. Amacına ulaşamayacaklar. Zafer sizin olacak. İmparatoriçesiniz. Muradınıza ve dileğinize ereceksiniz. Yani sizi ayırmak için ya da haneye huzursuzluklar sokmak için çok fazla uğraşanlar var. Hanenizle uğraşanlar çok fazla. Asla sizi ayıramayacaklar. Mutlu günler sizi bekliyor olacak. Size güzel bir teklifi var. İster kocanız, karınız ya da sevdiğiniz kişi olsun. Bu kişiden sizin hoşunuza gidecek bir eylem, bir sürpriz gelebilir. Güzelce bir yere davet edileceksiniz. Bu hafta içerisinde nişan haberiniz, düğün haberiniz gibi konular da gündem olabilir. Bazılarınız kendi arasında nişan takabilir, söz takabilir ya da evlilik yolunda ilerleyebilirsiniz. İmparatoriçesiniz arkadaşlar. Bu haftanın enerjisiyle bolluğu ve bereketi üzerinize doğru çekiyorsunuz. Gerçekleştirmek istediğiniz, çaba sarf ettiğiniz konular ile alakalı da İnşallah çabalarınız karşılık bulacak. Saklanan, bilinmeyen gerçekler e, ile alakalı da sorunlarınız ve problemleriniz olabilir diyor. Sevdiğiniz kişiyle sizi ayırmak isteyen kişilere dikkat edin. Onun haricinde o kadar da e, güneş kartıyla olumsuz kartlar aradan kalkacak. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, zil sesini tüm yapmayı ihmal etmeyin. Hepinize bay bay.